Boşluğa tıkladık. Shift'le ikinci bir noktayı Y ekseninde tıklıyoruz.
Y ekseninde. Shift'le. Hı. Yapamıyorum mu?
Bir daha bir girin. Bir daha bir girin. Extrude Curve Straight.
Surface.
Şimdi çok yavaş yapın yalnız seçimleri. Ben size yardımcı olabileyim. Biraz yukarısı. Straight. Şimdi kenarı seçtiniz, Enter.
Evet.
Orada durun. Kenarı seçtiniz, Enter.
Kenarı seçtim. Enter.
Şimdi boşlukta tıklayacaksınız ya, biraz rahat bir yerde tıklayın. Ellerini orada tıklamayın. Dışarıda bir yerde tıklayın.
Ha, şöyle bir yerde.
Evet, tıkladınız.
Tamam. Buraya tıklıyorum mesela.
Evet, ah, şöyle ama direction demedik.
Tamam.
Bir daha bir geri alalım. Ben bir burayı size şöyle yapayım.
Tamam.
Şöyle ah. Evet. Şurayı seçtim.
Evet.
Enter, aşağı iniyor. Bakın direction şurada boşluğa tıkladım. Şimdi size bıraktım. Eliniz shift'e basılı. Eliniz shift'e basılı.
Hı hı. Y yönünde.
Y yönünde ikinci bir nokta.
Şöyle şuraya tıklayayım mesela.
Evet. Shift'e basıyorsunuz ama, değil mi?
Evet.
Tamam, tıklayın. Açın sola doğru. Upuzun tıklayın. Zaten çakışacak ve fazlası kesecek ya. Şimdi tekrar Surface Extrude Curve Straight.
Hı hı. Tamam. Surface Extrude Curves
Straight, evet.
Rate. Şimdi tıklıyorum.
İçteki içeriye, evet. Enter.
Enter.
Bu yok, direction yok burada.
Direction seçiyorum.
Bu dik açı aşağı doğru dümdüz iniyor.
Şöyle burada tıklasam burada olur herhalde.
Olur. Evet.
Tamam. Şimdi trim diyorum herhalde. Şu muydu trim?
Evet.
Trim. Bunu enter. Tamam.
Tıklayın. Enter. Şimdi öbürünü trim.
Bunu enter. Şunu mu tıklıyoruz acaba?
Yok. Önce dik, enter, sonra yatayın dış fazlası.
Tamam. Bakayım bunu yapabilecek miyim diğerini? Surface.